Demek izlemeye geldiniz. Hayal perdemize dikkat ediniz. Oyunumuza hoş geldiniz. Yar bana bir eğlence medet. Aman bana bir eğlence medet.
Geldi başımın püsküllü belası. Allah'ım bana yardım et.
Yar bana bir eğlence medet.
Şimdi gelecek kafana düdüklü tencere.
Aman Karagöz'üm, hoş geldin. Merhaba merhaba.
Hoş bulduk suda pişmiş balkabağı.
Karagöz'üm nasılsın? İyi misin?
İyi değilim Hacivat'ım. Üşüyorum yahu.
Az kaldı Karagöz'üm. Bak leylekler de gelmiş artık. Yaz geliyor.
Saçma sapan konuşma Hacivat. Hem leylekler gelmiş diyorsun hem de kaz gelmiş diyorsun.
Kaz demedim Karagöz'üm. Yaz dedim.
Yaz gelsin bana ne Hacivat?
Bak leylekler sap saman toplamış. Kendi yuva yapmış. Saman dedim de aklıma saklı zamanı gelir zamanı atasözü geldi.
Vay vay, azman mı gelmiş? Hemen kaçayım.
Ne azmanı Karagöz'üm? Sana saman yani saklı zamanı gelir zamanı o bir atasözü yani her şeyi çöpe atma. Gün gelir kullanırsın demek.
Kazım sokağa çöp mü atmış?
Öyle değil iki gözüm. Yani işe yaramaz değersiz gibi gözüken şeyler günün birinde de lazım olabilir. Mesela bir karton kutunun atmadık, kumbara yaptık. İşte öyle. Yapmasaydık para verip alacaktık. Paramızı boş yere harcayacaktık. Tutumlu olmayacaktık.
Anladım anladım. Nereyi tutacaktık?
Bir yere tutmuyoruz Karagöz'üm. İlahi beni çok güldürüyorsun. Tutumlu olmalıyız diyorum.
Tutumluluk nedir? Ben öyle bir şey bilmiyorum.
Ben sana öğretirim Karagöz'üm. Ayıp ettin. Şimdi tutumluluk kelimesinin kökünden başlayıp bu kelimenin tut kökünden gelir.
Evet.
Tutumlu da aşırı harcamadan kaçınan demektir. Yani parasını çarçur etmeyendir.
Ben paramı çarçur diye Sayıyorum. Ben tutumsuz muyum?
Öyle değil Karagöz'üm. Yani elimizdekileri dikkatle kullanmaktır. Mesela paramızı dikkatli kullanmaktır.
Ne o ya? Araba mı kullanıyoruz?
Öyle değil. Mesela bu üzerine ceket ya yeni mi?
Evet Hacı Cavcav. Ötekinin cebi sökülmüştü. Ben de gidip yenisini aldım.
İşte şimdi tutumsuz oldun.
Allah Allah. Ya ne yapacaktın?
Tabii ki götürüp terziye verecektin. Güzelim ceket atılır mı hiç? Söyle bakalım, sen bu ceketi kaça aldın?
Ne kadar olacak Hacivat? 35 sikke.
Peki benim dediğimi gibi terziye götürseydin ne kadar verecektin?
Herhalde 2-3 sikke tutardı.
Bak ne kadar ucuz, görüyor Karagöz'üm. Doğru mu dediklerim?
Değil Hacivat. Ben Karagöz yeni ceket almıyor dedirtmem.
Karagöz'üm, sana tutumlu olmayı öğretiyorum. Ya peki sadece para konusunda mı tutumlu olunur? Doğal kaynaklarımız konusunda da tutumlu olmalıyız. Mesela sabah elini yüzünü yıkarken suyu nasıl kullanıyorsun?
Suyu az açarım, işim bitince de hemen kapatırım.
Ha işte böyle, aferin sana. Yine evden çıkarken de ışıkları kapatmalıyız. Hava aydınlık, ışık yanmaz.
Evet Hacı Cavcav, tava boşken kaşık donmaz.
Ne tavası Karagöz'üm? Acıktım sanırım.
Oo, çok acıktım hem de.
O zaman gel sana köfte yapayım.
Ama tutumlu olalım, paramızı boş yere harcamayalım.
Aa, öğrenmişim tutumlu olmayı. İşte böyle çocuklar, siz de tutumlu olmayı olun, paranızı boş yere harcamayın. Doğal kaynaklarımızı da tutumlu kullanalım tabii.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.